Benim adım Tomris. Sevdiklerim öldürüldü. Ben yalnız kaldım.
Baba?
Evet, Masaget kabilesindenim.
Burada lider benim.
Yemin ederim, benden aldığın her şeyi senden geri alacağım. Kiros hepimizin peşinden gelirken başka bir seçeneğiniz var mı? Bozkır'daki tüm kabileleri bir araya getirmeliyiz. Kimse tek başına hayatta kalamaz. Torunlarınız kahramanlığınızla gurur duyacak. Cesurca savaştığınızı anlatan şarkılar yazacaklar. Düşmanlara Büyük Bozkır'ın, özgür halkının nasıl savaştığını gösterin. Aa!